Çok az kaldı, bitmek üzere. Hmm.
Evet, yirmi para. Salça yirmi para.
Yok artık. Bu paraya salça mı olur ya?
Şey, salçayı almayı unuttunuz. Parayı buraya bırakacaktınız.
Almadı almadı. Satın alma işlemi gerçekleşmedi. Boşuna uğraşma.
Başka yerde sanki daha ucuz.
Neyse. Efendim saçınız bitti. Bu mavi renk ve bu dalgalı model size çok yakıştı. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Yine bekleriz efendim. Güle güle. Oh, müşterimi gönderdim. Sabahtan beri ne yoğun bir gündü. Karnım acıktı benim ya. Sen de acıktın mı?
E çünkü öğle yemeği vakti geldi ondan. Bak saat on iki buçuk.
Evet evet tam öğlen arası oldu. Benim de bir sonraki müşterim zaten tam bir saat sonra gelecek. Rahatım ben. Yemek yiyebiliriz değil mi?
Ben Askuru'daki abiyi arıyorum zaten.
Hah, ara ara.
Menü ne varmış bakalım.
Tamam.
Ha, alo.
Alo, bugün gelemeyeceğim. Düğüne yemek çıkartıyoruz. Hiç yemek kalmayacak.
Ha, ben de onu soracaktım size tam olarak. Abi kolay gelsin, iyi günler.
Ne diyor ne diyor ne? Niye vermedin sipariş? Acıktım.
Diyor ki düğüne diyor yemek çıkartıyor, bugün gelemem ben diyor. Düğün varmış, bir şey varmış, toplu yemek yapıyormuş ya.
Ha. Ha, paket servisi yapmayacak mıymış bugün?
Ne yiyeceğiz ya? Hı-hı.
Tüh.
Ya şey diyeceğim Ayşe.
Acıktık. Müşteri gelmeden yesek iyi olacaktı.
Gel bak bak benim markette ne var.
Ne var?
Bak şurada hazır konserveler var. İstersen şunlardan açıp yiyelim ha. Bak kuru fasulyesi efsane. Çok satıyorum bunu.
Aa, kuru fasulyeyi de çok severim ama konserve yemek istemiyorum. Ben şöyle güzel, taze, böyle sulu yemek yemek istiyorum ya. Sebze pişirip sebze yemek istiyorum. Sebzen var mı sebzen? Manav reyonunda var mı sebzen?
E var işte şurada bir sürü bir şeyler var orada.
Ha, ne var göster bakayım. Domates, soğan. Ne var sebze başka?
Dom- domates var, soğan var, e, brokoli var, patlıcan var, havuç var, biber var.
Ha. Ah, patlıcan. Patlıcan olur, patlıcan olur. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Oy.
Sen oradan kuru soğan, domates, patlıcanı şurada benim saç yıkama ünitesinde bir güzel yıkayıver. Ben şimdi onu iki dakikada tık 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 pişireceğim, tamam mı?
Nerede pişireceğiz Ayşe? Burada pişirecek yerimiz mi var?
Halledeceğim ben. Heh, işte buldum. Bak benim çok güzel bir tane mutfak setim var. Bunun içinde ihtiyacımız olan her şey var. Ben bunu hazırlayayım. Sen de sebzeleri yıkar mısın?
E madem senin böyle bir setin vardı, biz o kadar niye o zaman yemeğe para verdik şimdiye kadar?
E, boş zamanımız mı oluyor acaba? Şimdi bir saatlik bir boşluğum var. Müşteri gelmeyecek. O sırada yapacağım herhalde.
Kıllar mı giderdi?
Yok yok. Ben temizliyorum.
Ha? Ayşe bunları yıkadım ben, dur.
Ay, ay, bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Geç geç.
Tamam.
Geç.
Bıçak var mı?
Var var. Setin içinde her şey var bak. Çatal, kaşık.
Tezgah silseydim keşke ya.
Her şey var.
Bu böyle sen sildin mi burayı?
Temizle. Ver kuru soğan. Kuru soğan istiyorum.
Kuru soğan.
Heh.
Ah.
Önce soğanı tencerede kavuracağız biraz. Hı.
Hı. Güzel.
Şimdi biber.
Hı. Yanmasın, biraz karıştıralım. Hı, şimdi biraz patlıcan patlıcan doğrayalım. Oo, patlıcan seversin değil mi patlıcan?
<laughs> Pek değil ama pek.
Mis gibi sebze ayol, nasıl sevmiyorum buna domatesi de.
Koyduğun işte. Hı, ay ağzına kadar taştı. Ee,
Evet. Uf, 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 hazır. Ekmek var mı ekmek?
brokoli havuç kaldı.
Ya sebzeyi patlıcan pişirdim işte. Ne yapayım brokoliyi?
Dur ben onları bir hesaptan düşeyim o zaman.
Hadi gel.
Hı. Hı. Ah, ekmek de burada. E, bir saniye. Buyur canım.
O zaman sen bu ekmekten yiyemezsin. Ben yiyeceğim. Kendi yiyecek ekmeği de okutuyor. Şuna bak.
Sen ciddi misin?
Evet.
Hayır, onu neden yaptım biliyor musun? Şeyde ne onun adı? E, eksildi mi kaldı mı? Ben buradan görüyorum ya sistemden. Ondan ya. O ne güzel bana bana yiyor.
Hmm.
Bu poğaça da bana ver ya.
Suyuna ekmek var. Bunu okutmadan önce düşünecektim. Hadi çabuk yiyelim. Birazdan benim müşterim gelir.
Güzel olmuş. Ayşe topla. Benim müşterim geldi. <laughs> E, merhaba efendim, hoş geldiniz.